6, 7, 8.
Biçimi haline getirmek gerekiyor.
Uyku değil abi, artık
Afiyet olsun.
Kampta Ateş Hoca ilk kahvesi yudumu alırken falan. <laughs>
Böyle şimdi yani.
Hoş geldiniz hepiniz. Benim ismim Devran. Ankara'da Mellivora BJJ Akademi'nin kurucusuyum. Ankara'da çalışıyoruz ekibimizle. Emre Hocam teşekkür ederim bizleri davet ettiğiniz için öncelikle. Yasemin Hocam teşekkür ederim. Kendimden çok fazla daha bahsetmek istemiyorum. Sohbette zaten konuşuruz. Birazcık jiu-jitsu yapalım istiyorum öncelikle. Biraz open guard çalıştıracağım sizlere bugün. Ben nasıl düşündüğüme ve nasıl yaklaştığımı anlatmak istiyorum size open guard'la ilgili. Böyle tuttuğum zaman Doğan'ı düşürmeye çalıştığımda ayağını tutmadan ya da işte sıkıştırmadan bu bacağını kullanamadığı için Doğan'ın denge ayağı sol ayağı. Okay? Geriye itmeye çalışıyorum. Dengede duruyor. Bakın ayağıyla adım atıyor. Bunu engelleyebilmem için yukarı çıkıp sağ ayağımı bakın hamstringine yapıştırıyorum. Kalça yukarı, dizlerim dışarı çıkıyor ve düşürüyorum onu. Benim istediğim kontrol gribi dirseğimi kapatmam yeterli burada benim için. Ekstra bir şey olmuyor. Ayağını çıkartamıyor zaten. Kalça dışarı.
Ve gayet güçlü bir şekilde buradan kalkabiliyorum artık. Okay? Geriye doğru çıkıyorum. Okay, haydi. 1, 2. Açtın dizleri. Bir topunu çek kendine. Evet ve öne. Aynen öyle. Diz dirsek birleşsin kalkarken.
Bele, boyna. Meditasyon kavramı çok geniş bir kavram. Onunla çok ilgilenmeyeceğim. Yani çok girmeyeceğim ona, meditasyon şudur budur. Ama sizden istediğim buradayken nefesinize odaklanmanız olacak. Özellikle burundan alıp vereceğiz nefesleri. Önce karna, sonra göğse taşıyacağız. Boşaltırken de önce üst tarafı göğsü, sonra karnı boşaltacağız gibi. Ve belinde bir kavis olacak. Onu istemiyorum. Belini yere getirdiğini düşün. Bu beli de uzatan, rahatlatan bir form. Ve iki kaşın arasını rahatlat. Buradaki esnekliği istemiyorum. Ben direkt buraya gitsin istiyorum.
Bu daha yukarı gelmiyorsa zorlamanın bir manası yok değil mi? Yani şöyle.
Yok, hiç gerek yok. Till make it. Yapana kadar fake it. Yavaşça. Hop. Bırak, çöz ayakları. Sırt üstü yatmaya devam edebilirsin. Teşekkür ediyorum. Bir tık daha iyi hissedeceğiz soğuduğumuzda, emin olabilirsiniz.
Ateş Hocam, kampımıza katıldığın için çok çok teşekkür ediyoruz.
Abi çağırdığınız için çok teşekkür ederiz. Her zaman seve seve büyük bir keyifle geliriz.
Çok keyifli.
Evet. Buradayız. Çok teşekkürler hocam.
Şu arkadaşlara bakalım mı ne yapıyor?
Birbirlerini boğmaya çalışıyorlar hocam, öyle gözüküyor buradan.
Nefesi boşalttıktan sonra aynı eli göğsün üzerine koy. O balonu göğsünde hisset. Burnundan aldığın nefesi iyice göğsü şişir. Ve balon tamamen sönene kadar nefesini boşalt.
Default karttayız. Önce dirsek, sonra kolumu açtım. Ve burada İçecekler nerede Yasemin?
İçecekler oradan alın.
Hocam. Katil misiniz? Masum musunuz?
Ben masumum.
Masummuş arkadaş.
Ben de masum.
Herkes, şimdi herkes masum. Allah'ını seviyorsa. Bunların yarısı katil ama şimdi sorsam herkes masum.
Yeah, I'm that one.
Villager.
Ben zaten belli.
Ha sen çıktın. Siz oyundan çıktınız.
Oyun dışıyız hocam.
Tamam o zaman uzakta oturun. Oturmayın. Masum. Masum.
Ben de masum.
Ay çok masum.
Hocam ben de masumum ama katil de olabilirim.
Kim tipini? Masum mu?
Ben masum, hep masum geliyor zaten bu oyunda bana.
Masum. Masumlar. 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 Köylü. Köylü. Masum.
Hello.
Evet. Diğer katil birisini öldürsün. İlkim elendi.
Çok üzüldüm.
Ve Philip elendi.
Hiç konuşmayan kişiler.
Evet, yaklaşın. Yaklaşın. Oyun devam ediyor.
Şimdi zamanı fırtına. Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın. Kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların. Sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu. Yorulmuşsun. Ak.